Üç tane kenar ilmeği ördük. Şimdi birinci şeyi boşa hem örüyoruz hem şişten çıkarıyoruz. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Şimdi doladıklarımızın hepsini çıkarmış olduk. Ortadaki üç ilmeği örüyoruz. Tekrar örneğe geçtik. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bu örneğimizde ikili oldu.
Çok güzel ya.
Hı hı. Şimdi kenarı, kenardaki üç ilmeği örüp
Ben böyle hipnotize olmuş gibi seviyorum ya. <laughs> Çok güzel.
çok güzel oldu. Şey, ipe de çok yakıştı.
Çok yakıştı.